Selam genç. Bugün Kçç çalışacağız. Yani dengede çözünürlük dengesini çalışacağız. Çözünürlük dengesiyle ilgili problemimiz kalmayacak. Bir de buradan soru her sene gelmiyor ama geldiği zaman neler gelmiş, neler gelebilir bunu öğrenmiş olacaksınız. Başlıyoruz. Şimdi suda az çözünen katıların dengesi olur. Zaten gazların dengesinde de böyle görmemiş miydik? Gazların dengesinde de ne yapıyordu? Bütün maddeler kabın içerisinde bulunuyordu. Asit ve bazların dengesinde ne yapmıştık? Az çözünen yani az iyonlaşan asit ve bazların, zayıf asit ve bazların dengesini konuşmuştuk. Burada ise suda az çözünen katıların dengesinden bahsedeceğiz. Niçin? Çünkü dibinde gördüğünüz gibi katısı olacak, yani az çözünecek, biraz da iyon bulunacak. İşte burada denge söz konusu olacak. Şimdi suda az çözünen katıların dengesi olur. Evet. Denge anındaki çözeltiler doymuş çözeltilerdir. Şu görüntüye bakar mısın? Bu görüntü doymuş bir çözelti görüntüsü değil midir? Ve bunun ifadesi de şöyledir. Gümüş klorür, gümüş iyonlarına ve klor iyonlarına ayrışır. Ama bir taraftan çözünme olurken bir taraftan da çökme olur. Ne zaman ki çözünme ve çökme birbirine eşit olur, yani çözünme hızı ile çökme hızı birbirine eşit olur, o zaman bu dengeye gelmiş sistem demektir. Ve bunun çözünürlük dengesi katıların biliyorsunuz dengeye etkisi yok. O halde sadece ürünler kalıyor. Çünkü denge ürünler bölü girenlerdir. Sadece Ag ile Cl'nin çarpımı anlamına geliyor. Moleküler çözünen katıların da KÇÇ'si olmaz. Onlar iyonlarına ayrışmadıkları için onlar da dengeden, yani çözünürlük dengesinden, KÇÇ'den bahsedemiyoruz. Peki çok güzel. Hemen sorulara başlayalım. Neler karşımıza çıkacak görelim bakalım. Çözünürlüğü 10 üzeri eksi 3 mol bölü litre olan gümüş klorür katısının çözünürlük çarpımı Kçç değeri kaçtır? Gençler, bu sorular 25 derecede hazırlanır. Genel olarak her soruda 25 derecede ifadesi vardır. Şimdi AgCl katısı nasıl iyonlarına ayrışırdı? Ag iyonları artı Cl eksi iyonları. Bunun altında böyle suda yazar mı? Yazar. Peki çözünürlüğü 10 üzeri eksi 3 mol bölü litre ne demektir? Bunun derişimi, bakın bunun derişimi 10 üzeri eksi 3, bunun derişimi 10 üzeri eksi 3 demektir. Yani çözünürlük dediği zaman Katsayısı 1 olanın derişimi anlamına gelir. Burada ikisinin de derişim katsayısı 1, o halde ikisi de 10 üzeri eksi 3'tür. Çözünürlük çarpımı Kçç nedir? 10 üzeri eksi 3 çarpı 10 üzeri eksi 3 eşittir 10 üzeri eksi 6'dır. Bakın şöyle bir katı verseydi, x2y gibi bir katı verseydi, o zaman nasıl yapardım? 2 tane x artı bir tane y diye yapardım. Peki çözünürlüğü o zaman da 10 üzeri eksi 3 deseydi ne yapardım? Katsayısı 1 olana 10 üzeri eksi 3 derdim. Buraya ise 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 derdim. Demek ki çözünürlük katsayısı 1 olandır. Ve onu yazdıktan sonra çözünürlük çarpımı da bunların çarpımı anlamına gelir. Buradaki Kçç ne olur? 2 çarpı 10 üzeri eksi 3'ün karesi çarpı 10 üzeri eksi 3 olur. Niye karesi? Çünkü biliyorsunuz dengede bunun dengesi yani KÇÇ'si buradaki x derişiminin karesi çarpı y derişimidir. Dengedeki kuralları unutmayın. Ne olur bunun sonucu? Burası 4 çarpı 10 üzeri eksi 6 çarpı 10 üzeri eksi 3 olur. Sonuç 4 çarpı 10 üzeri eksi 9 olur. Demek ki çözünürlük neymiş? Katsayısı 1 olanın derişimiymiş. Eğer ikisi de 1 ise sorun yok. Birisi farklıysa kaçsa onunla çarparak yazman gerekiyor. KÇÇ'de ise o başında 2 olan, yani önünde 2 olanın karesini almayı, önünde 3 olanın küpünü almayı unutmayacaksınız. Şimdi bunlarla ilgili soru var zaten. Bakın Ag2 katısının oda sıcaklığında saf sudaki çözünürlüğü kaçtır? Şimdi Ag2 katısını, Ag2S katısını. Bu bir tuzdur. Tuzlar tamamen katıdır oda sıcaklığında. Ne olur burada? 2Ag artı bir tane de S eksi 2. Peki burası 2x kadar çözünürse burası da x kadar mı çözünür? Evet. Peki bu defa parantez içerisinde ne vermiş bana? Çözünürlük çarpımını vermiş. Burada da çözünürlüğü soruyor. Hadi bunun KÇÇ'sini bir yazalım. Kçç eşittir 2x'in karesi çarpı x değil midir? Dolayısıyla KÇÇ değeri 4 çarpı 10 üzeri eksi 12 eşittir. Burası ne olur? 4x küp olur. 4'ler gider mi? Buradan x eşittir 10 üzeri eksi 4 mol bölü litre olur. Bak gördün mü?
Karesini almayı unutmadım. Çözünürlük katsayısı 1 olandır. Bakın katsayısı 1 olandır. Aman buna dikkat edin. Sakın AG'ninkini yani 2x'i söylemeyin. X'tir burada aradığımız cevap. Yani 10 üzeri eksi 4 mol bölü litredir. Anlaşılıyor değil mi? Bu konu kolay bir konu, zevkli bir konu. Bir tane soru gelebiliyor bazen. Onu da hemen yapmanız gerekiyor. Bakın böyle de bir soru tipi var. Oda sıcaklığında 5 litre doymuş kalsiyum karbonat çözeltisinde kaç miligram kalsiyum karbonat çözülmüştür? Şimdi gençler, bu konu, bu Kçç konusu, yani çözünürlük dengesi konusunda eğer sana diyorsa ki çözünürlük ifadesini kullanıyorsa bil ki çözelti doymuştur. Yani bakın bir önceki soruya gelmek istiyorum. Buradaki 10 üzeri eksi 4 mol bölü litre var ya, yani molar, bu nedir biliyor musunuz? Bu doymuş çözeltinin derişimidir. Neymiş? Doymuş çözeltinin derişimi. Şimdi burada da diyor ki en 5 litre doymuş kalsiyum karbonat çözeltisi diyor. O halde doymuş diyorsa ben nesini bulacağım? Çözünürlüğünü bulacağım. Kalsiyum karbonatı nasıl iyonlarına ayrıştırırız biliyorsun değil mi? Bu kalsiyum artı karbonat şeklinde iyonlarına ayrışır. Kalsiyumun değerli artı 2, karbonat eksi 2 yazmasan da olur. Burası katıdır, dengede yer almaz. 5 litrelik bir çözelti. Peki Kçç değeri nedir? 10 üzeri eksi 8. Burası x molar, burası da x molar mıdır? Yani buradaki Kçç eşittir x kare midir? Neymiş Kçç? 10 üzeri eksi 8 eşittir x kare. Buradan x eşittir 10 üzeri eksi 4 molar değil midir? Yani mol bölü litre değil midir? Bu nedir? Bu doymuş çözeltinin derişimidir. Peki hacmini verirse molar derişim eşittir N bölü V olduğu için 10 üzeri eksi 4 molar eşittir N bölü 5 litre dersem molünü bulmuş olmaz mıyım? Mol eşittir 5 çarpı 10 üzeri eksi 4 mol olmuş olur. Bana ne diyor? Doymuş çözeltinin derişimini sormuyor. Doymuş çözeltide kaç miligram kalsiyum karbonat çözülmüştür diyor. Soruda küçük bir eksiklik var, onu da söylüyorum. Kalsiyum karbonatın ağırlığı 100'dür. Bunu da vermesi gerekir. Verdiğini düşünelim. Şimdi ben 5 çarpı 10 üzeri eksi 4 molü buldum ya. Acaba bunun kaç gram olduğunu bulamaz mıyım? Bakın bu adamın mol sayısı M bölü MA değil midir? Yani buradaki 5 çarpı 10 üzeri eksi 4 mol eşittir M bölü MA 100 değil midir? Ne oldu buranın kütlesi? 5 çarpı 10 üzeri eksi 2 gram olmaz mı?
Yani 0,05 gram. Ama bana gram sormuyor. Ne soruyor? Miligram soruyor. Bu 0,05 gram kaç miligram yapar? Bunu binle çarpar mısın? Yani burası 50 miligram yapar. Demek ki biliyor musun? 5 litre bir çözelti, kalsiyum karbonat çözeltisi hazırlarsam ne oluyormuş? Bunun içerisinde ancak 50 miligram kalsiyum karbonat çözünebiliyor ve o kadar çözününce doymuş oluyor. Anladın değil mi? Harika. Şimdi bir başka soru tipi de şöyle. Gümüş klorür katısını ben görmüş olduğunuz 3 farklı sıvının içinde çözmeye çalışıyorum. Acaba diyor bunların içindeki çözünürlüklerini karşılaştırır mısınız? Yani şunu demek istiyor. Bunun içerisine gümüş klorürü katısını atıyorum. Bunun içerisine gümüş klorür katısını atıyorum. Bunun içerisine de gümüş klorür katısını atıyorum. Söylesene bana. Acaba en çok kimde çözünür, en az kimde çözünür? Nasıl bir sıra yaparım? Yani gümüş klorürü suyun içinde çözmüyorum da gördüğünüz gibi böyleki sıvıların içinde çözüyorum. Arkadaşım unutma. Ortak iyon çözünürlüğü azaltır. Yani buradaki klorların ortak olduğunu görüyor musun? Evet. Yani yukarıdaki benim çözeceğim olan maddenin klorları ortak. Peki ne kadar ortak parça var? 0,1 çarpı 1, 0,1, 0,1 çarpı 2, 0,2, 0,1 çarpı 3, 0,3. Daha önce ne kadar ortak parça bulunuyorsa orada az çözünür. Çünkü ortak iyon çözünürlüğü azaltır. Bakın bu soru tipi de önemlidir. O halde en çok hangisinde çözünür? Birincide en çok çözünür. Sonra ikincide çözünür. En az üçüncüde çözünür. AgCl katısının buradaki sıvılarda çözünürlükleri 1 büyük, 2 büyük, 3'tür hocam. En çok 1'de, en az 3'te çözünür. Çakıldı mı köfte? Harika. Şimdi bu soruya bakalım. Bunu şimdi sayısal olarak ifade edeceğiz. Yani oda sıcaklığında Ag2S tuzunun 0,1 molar AgNO3 çözeltisindeki çözünürlüğü nedir? Bakın bu soruyu güzel öğrenin. Neymiş? Kimi çözüyormuşum? Ag2S'yi çözüyormuşum. Hadi peki bunu ben normalde çözmeye kalksam nasıl bir denklemle çözünür? 2 tane Ag ve S eksi 2 diye çözünür. Burası katı olduğu için zaten yer almayacak.
Peki bunu nerede çözeceğim? 0,1 molar AgNO3'te çözeceğim. Önceden kabın içerisinde Ag ne kadar var? Bakın burada bir tane olduğu için 0,1 kabın içinde var. O halde bunu buraya yazıyorum. 0,1 önceden var. Şimdi buradaki çözünürlüğü ne olur acaba? Yani burası x kadar, burası 2x kadar çözünüyor ya. Önceden çözünen miktarı da almış oluyorum. Şimdi Kçç değeri nedir? 10 üzeri eksi 12 eşittir. Bilim insanları burada şuradaki x'i ihmal etmişler. Burası ihmal. Yani sadece şu kalacak. 10 üzeri eksi 1'in karesi çarpı x. Siz de böyle yapacaksınız. 2x yani bu daha önce kabın içerisinde çözünenin yanında olan toplam durumundaki x'i ihmal ediyorsunuz. Ne olacak burada efendim? O halde 10 üzeri eksi 12 eşittir 10 üzeri eksi 2 çarpı x. Buradan x eşittir 10 üzeri eksi 10. İşte olay bu. 10 üzeri eksi 10 mol bölü litre. Bakın bunun Ag2S'nin 0,1 molar AgNO3 içerisindeki çözünürlüğü işte bu kadardır. 10 üzeri eksi 10'dur. Bunu ifade edebilirsiniz. Mesela bir tane daha örnek yapayım size ben. Bakın şöyle yapalım. Mesela AgCl katısının 0,1 molar NaCl'deki çözünürlüğü eşittir soru işareti. Ve AgCl için Kçç değeri 10 üzeri eksi 8 olarak verilmiş olsa. Gençler, şimdi 0,1 molar NaCl'de ne kadar klor var? 0,1. AgCl'yi yazıyorsunuz. AgCl katısını Ag artı Cl diye çözerseniz, bakın X, X diye çözerseniz bu saf sudaki çözünürlüğü olur. Ama daha önceki kloru da buraya eklerseniz o 0,1 moların içindeki çözünürlüğü olur. Kimi ihmal ediyorum? Her zaman toplam durumundaki x'i ihmal ediyorum. 10 üzeri eksi 8 eşittir x çarpı 10 üzeri eksi 1. Buradan x eşittir 10 üzeri eksi 7 olur. İşte olay budur. Yani daha önce ne var? 0,1 var. Onu buraya alıyorum. Onun yanındakini ihmal ediyorum. Ve oradaki çözünürlüğü o şekilde buluyorum. Son olarak önem verdiğim bir soru tipidir bu.
Şimdi sıcaklıkla çözünürlük değişir çocuklar. Sıcaklıkla çözünürlük değişir. Genellikle yemek tuzu, yemek şekeri yani glikozun sıcaklığını artırırsan daha çok suda daha çok çözündüğünü söyleyebilirsin. Böylesi çözünmelere endotermik çözünme denir. Yani sıcaklık arttıkça daha çok çözünüyorsa neymiş? Endotermik. Pekala, burada bakın şöyle bir ifade var. 25 derecede elimde bir katı var. PbS2 katısı. 25 derecedeki çözünürlüğü 4 çarpı 10 üzeri eksi 12. 70 dereceye çıkardığımda 32 çarpı 10 üzeri eksi 12 oluyor. Yani artıyor. Anladın mı? Ne kadar artmış? Bak 8 kat artmış. Bu çözünme nedir? Endotermik bir çözünmedir. Bak burada ne diyor? 70 derecedeki çözünürlüğün 25 derecedeki çözünürlüğe oranı kaçtır? Ben 70 derecedeki çözünürlüğü bulayım önce. 70 derecede PbS2'yi Pb artı 2 tane S diye şey yapalım, ayıralım. Burası x, burası 2x. Ne oluyor burası? X çarpı 2x'in karesi 4x küp oluyor. Yani 70 derecedeki değer bu. Hemen yazıyorum. 32 çarpı 10 üzeri eksi 12 eşittir 4x küp. Buradan şununla şu sadeleşir, 8 olur. Buradan x eşittir x küp eşittir 8 çarpı 10 üzeri eksi 2. Küp kökünü alırsan yani 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 olur. 70 derecedeki çözünürlüğü bulduk. Şimdi 25 derecedeki çözünürlüğe bakalım. Aynı PbS2'yi şöyle Pb artı 2 tane S diye yine ayıralım. Bu defa x, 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 2x. Peki yine burası kaç verilmiş? 4 çarpı 10 üzeri eksi 12'yi kullanıyorum. Niye 25 derecedeki Kçç değerini kullanıyorum? Eşittir 4x küp. 4'ler gider. Bu defa da x eşittir 10 üzeri eksi 4 olur. Gençler, 70 derecedeki çözünürlüğün 25 derecedeki çözünürlüğe oranı kaç oldu? 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 bölü 10 üzeri eksi 4, yani sonuç 2 olmuş oldu. Gördün değil mi? Ha, demek ki 70 derecede daha çok çözünmüş. Pekala. 70 derecedeki 10 litre doygun çözelti 25 dereceye soğutulursa kaç mol PbS2 katısı çözünmeden kalır? Şimdi gençler şuradaki değerleri kullanacağım. 70 derecede Kaç mol çözünüyor bulalım. Şimdi molar derişim eşittir N bölü V değil mi? O halde 70 derecede molar derişim kaç? 2 çarpı 10 üzeri eksi 4. Peki kaç litreydi bu adam? 10. Mol sayısı kaç olur? 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 mol olur. Peki bunu 25 derecede kaç mol çözünmüş olur? Hemen onu da bulalım. 10 üzeri eksi 4 eşittir N bölü 10. Bu da N eşittir 10 üzeri eksi 3 mol olur. Yani 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 mol 70 derecede çözünüyor. Burada ise 10 üzeri eksi 3 mol çözünüyor. Sizce 70'ten 25'e gelirse kaç mol çöker? 2 çarpı 10 üzeri eksi 3. Eksi 10 üzeri eksi 3 değil mi? Yani 10 üzeri eksi 3 mol çöker. Gençler, eğer burada gramı da sorsa bu kadar gram çöker. Yani 10 üzeri eksi 3 mol kaç gram yapıyorsa. Bu nedir? 0,001 moldür değil mi? Diyelim ki bu PbS2'nin ağırlığı kurşun 207 falan yanlış hatırlamıyorsam. Kükürt de 32, 32, 64 yapıyor. Bunu toplarsan 7, 4, 1, 6, 7. Yani 271 gram bir molünün ağırlığı geliyor. Ondan sonra 10 üzeri eksi 3 mol ne kadar çökmüş oluyor? 1, 2, 3, 0,271 gram. Miligram sorarlar genelde burada anlamlı sayı olsun diye. 271 miligram çöker. Ama burada molü sorduğu için mol kütleleriyle işim yok. Sorsaydı öyle de cevap verebilirdim. Ne diyorsun? Soru tipleri bunlar, bu kadar. Yani Kçç sorusu gelecekse bunlardan biri gelecek. Bundan eminim. Evet, gelirse de yapabileceğinizi düşünüyorum. Tamam mı gençler? Kendinize iyi bakıyorsunuz. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.